Merhabalar, Hakan Ertan iyi günler diler. Uzaktan kumandayla mutluluk. Evet, her birimizin evinde çok sayıda uzaktan kumanda var. Ama mutluluğun uzaktan kumandası olmaz. Bu sizin enerjinizdir. Sizin varoluşunuzdur. Sizin hayattan beklentilerinizin karşılayan en güzel şey kendi mutluluğunuzu inşa edebilme kapasitenizdir. Bunun için hayatı kafanızda çözmelisiniz. Akıl düşünmek içindir. Şunu unutmayın, uzaktan kumandayla mutluluk olmaz. Onun içindeki pil, enerji bittiği an isteseniz de uzaktan kumanda mutluluğunuza ulaşamaz. Mutlu olmak için insanın iki çözümü vardır. Ya kalbindeki sevgisiyle, inancıyla o bütünü sağlamalı, kendi mutluluğunu inşa etmelidir. Her güzel şey Yaradan'ın, Allah'ın sevgisini kazanmak içindir. Pekala biz insanın sevgisini kazanmak için, insanları, birbirimizi mutlu edebilmek için biz ne yapıyoruz? Bize düşen görev ve sorumluluk ne? O zaman kulağınıza küpe olsun, uzaktan kumandayla mutluluk olmaz. Canlı sevgi ister bu. Mutluluk için canlı sevginiz, yüreğiniz, enerjiniz, sahip olduğunuz her güzel şeyi bu uğurda harcayabilmelisiniz, kullanabilmelisiniz. Mutluluk için. Mutluluk için değerdir. Her güzel şey insanoğlu mutlu olabilmek için yaşar. İnsanoğlu hayatın anlamıdır mutluluğu. O yüzünüzde açan gülücükler, yüzünüzdeki, gözünüzdeki, gözünüzün içindeki ışığınız ruhunuzdur. O sizi temsil eder. Oradaki gülümsemeniz, oradaki mutluluğunuz, ağız tadınız, iç huzurunuz ruhunuzu besler. Şunu unutmayın. Biz insanlığa ruhumuzdan üfledik derken, ruhun da kendi içinde bir manevi ve atmosferi, bir güzelliği vardır. Her güzel şey bu kainatta insana hizmet edebilmek içindir, hizmet içindir. İnsanoğlu bu sevgiye fazlasıyla değerdir, layıktır. Kendinizi o değerde görmelisiniz. O kalitede, o güzellikte hissedebilmelisiniz. İşte o anda mutluluk için uzaktan kumandaya da ihtiyaç duymazsınız. Çünkü mutluluk sizinle beraber hareket eden, sizinle beraber yürüyen, sizinle beraber baktığınız her güzel şeyde mutluluğu görebilmelisiniz. Mutluluk sizsiniz. Mutlu olabilmek size bağlıdır. Tabii burada ekonomi de çok önemli.
Şunu unutmayın. Basit yaşayan insanlar, dünyada yapılan istatistikler şunu ortaya koymuştur. Başarmış insanlar sınırlı imkanlarla yaşamış ve var olmuş insanların emeğiyle, bireysel başarısıyla, çabasıyla, karakterinin ve hayata tutunmanın göstermiş olduğu o güzel ailesinden aldığı sevgi sermayesinin çok güzel görüntüsüdür. Unutmayınız, İnsan olabilmeye çalışmak bu dünyada bir nimettir. Her birimiz vermenin bir hazzı vardır. Yanındakini mutlu ettiğin an senin mutluluğunu onda gördüğün ve yakaladığın andan ibarettir. İnsanoğlu göz açıp kapatıncaya kadar adı altında yaşam denen sahnede kapalı gişe oynar. Ve burada sergilediğiniz en güzel şey iyi bilinmektir, iyi hatırlanmaktır. Güzel ve insanlar arasında değer görmektir. Değer gördüğünüz, değerli hissettirildiğiniz çok güzel bir dünya diliyorum. Nefes alan her güzel insana sevgiyle kalın.